Grumpy Tam'a hoş geldiniz. Ben Arif. Bugün sizlerle beraber FIFA 23 Galatasaray kariyerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada iyiyseniz hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşarak da bize destek olabilirsiniz. Bir önceki bölümde yorumlarda bu facecam'i küçült falan diyenler olmuştu. Ekranda gördüğünüz gibi facecam boyutunu görüyorsunuz zaten. 3 boyut var. Biri bu. Çekmiş olduğum GeForce MP uygulaması. OBS'de çekince oyun kasarak kaydediyor. Öyle bir sıkıntılar oluyor. Şimdi şöyle bir şey var. Facecam boyutlarını gösteriyorum. Hangisinin kalması istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ona göre bir sonraki bölümlerde o facecam'den devam ederiz. Şimdi en küçüğü bu. Gördüğünüz gibi küçücük bir şey. Biz istediğimiz gibi yapabilseydik. İkinci orta boyutta bu. Yani bir tık daha büyütebilsek daha iyiydi orta boyutu aslında. Büyük boyut çok büyük oluyor ya. Bu da bu çok aşırı büyük ya. Cidden bu sinir bozucu. Yani ortada orta değil yani. Skor ve fikstürlerin üstündeki çizgi var ya, oraya kadar gelse çok iyi olacak ama bilmiyorum. Yorumlarda belirtin. Bu da çok küçük ama yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Başlayalım. İlk maç, evet. 2 galibiyet 2 beraberlik aldık ligde. Bakalım bugün neler olacak. Bu bölümün ilk maçında neler olacak hep beraber göreceğiz. Maça doğru gidelim. Bölümün ilk maçında İstanbulspor ile oynayacağız. Gördüğünüz gibi maçı oyna diyelim. Sorunu düzelt olacak. Maça doğru gidelim. Antrenman merkezi açık yaptığımız zaman kafa üzerindeki isimleri ve bazı şeyleri görebiliyoruz. Ama nedense şu bazı şeyler açık kalıyor.
There are some great matchups all over the pitch, particularly in those central areas.
Onlara sinir oluyor. Misal bu basılı tut falan diyor tuşlara.
Whichever team can draw those battles will win the game.
Onları gösteriyor. Misal nereye atacağını gösteriyor. Bu iyi mi kötü mü şey yapamıyorum yani şu anda.
Demir. And an astute piece of defending.
Bunları kapatsak yani oyuncu isimleri gidiyor ya.
Well, for Galatasaray, just what they wanted. A win.
Şimdi Mertens. Mertens. Mertens uzaklardan denedi. Olmadı. Dönen pozisyon Icardi. Şimdi şöyle bir orta yaparsak. Orta geliyor. Sergio'dan orta. Kafa vuruşu gelir mi?
Danger is still there.
Gelmedi. Şimdi top kontrol. Demir. Yusuf Demir. Yusuf Demir gidiyor. Yusuf Demir ortasını olmadı.
A fine block.
Torreira güzel bir pas.
Demir.
Yusuf Demir.
I must say, this looks promising.
Yusuf Demir gidiyor. Demir. Şimdi orta.
And a significant block following that.
Yaptırmadılar ortayı. Hay bakalım. Sergio Oliveira.
He's driven in the corner.
Güzel bir hadi.
They could nudge in front.
Vur Icardi. İşte bu.
Oh, my goodness! He's caught that so well. A goal of the highest class. Fantastic technique.
Gol sevinçlerini de değiştirebiliyormuşuz. A ile kendi gol sevinci, B ile farklı bir şey yapıyordu. Onu göremedim.
Striker's job so easy.
Kafayı vurdu. Donma kardeş, donma.
All he has to do is make the right connection. It's a lovely goal.
Icardi'ye düşünce Icardi de topu ağlarla buluşturdu. Korner atışı kullanacak ama bu şey beni çok rahatsız ediyor ya. Kafa üzerinde isimler gözükse daha iyi olacak. Gözükmeyince oyuncu isimler biraz sıkıntı oluyor ama niye antrenman merkezine bağlı o isimlerin çoğu ben anlamış değilim ya. Bunu kapatınca isimler gidecek yani gördüğünüz gibi.
Well, they've been getting the substitute ready, and now they will make the personnel change.
Şimdi ha, şut barı açık.
Hadi Kerem şimdi verdi pası.
Now, counter-attacking possibilities here.
Icardi. Icardi şimdi güzel. Demir gidiyor. Yusuf Demir. Yusuf. Yusuf şimdi ver aradan. Şimdi Mertens.
Oh, in with a chance.
Mertens atıyor 2-0.
And Dries Mertens, his goal.
Çok güzel çıktık. Çok güzel bir şekilde. Gol sevincini yap bakayım bir. Evet, takla gol sevincini yaptı. B'ye bastım çünkü şey yapsın diye şut tuşuna basarak kendi gol sevincini yapması için de A'ya basmam gerekiyordu, pas tuşuna.
Well, here it is again, and it's all about the pace of the counter-attack.
Şimdi burada ara pasını aşağıdaki adam atmak vardı ama yine de yukarıdaki adamı atarak tekrardan Mertens'e ulaştırmış olduk.
They were so quick to break out from their defensive position, and there's certainly no doubt about the finish.
Güzel bir şekilde paslaşmış olduk.
He really hits it with power and accuracy.
Şimdi Sergio. Verdik pası. Şimdi dön.
Icardi.
Demir. Yusuf Demir. Ver pası. Aradan çok güzel.
Can he take the chance?
Sergio Oliveira.
And opting for power over placement, but not the desired result.
90 artı 2'de gol kaçtı be. Sergio Oliveira.
And time for the change now.
Sergio diyorum da diğer ismini dilim dönmüyor. Direğin dibinden dışarı gitti. Maçta net bir fazla pozisyon olmamış. Gördüğünüz gibi Muslera'nın bir kurtarışı olmuş. Hatta onu belki videoda kesmişimdir diye göstereyim. Muslera'nın bu şekilde. Ya rakibin tek net pozisyonu bu olabilir.
Can he get them level?
O da çok köşedeymiş zaten.
Oh, good work.
Şöyle istatistiklere baktığımız zaman 6 şut çekmişiz kaleye. 2.2 gol beklentisi bize yanaymış. Röportajı geç ve maç sonucuna gidelim. Merih Demiral'ın raporu geldi. Değeri 14.5'muş. Bakalım bize kaça verirler. Satın alma teklifi götürelim. 15 milyon euro. Kabul edecekler mi? Gönder. 16.800'e bırakırız diyor. Güzel. Kabul ya. 16.8'e kabul kardeş. Merih Demiral takımımıza katılıyor. Şimdi görüşme yapalım. Önemli. Tamam, kabul. 5 yıllık bir kontrat önersek. 3'e de kabul. Aslında 4, 3'ü 4'e de ikna ederdim de seni. Neyse. Serbest kalma maddesi yok. Güzel. Bir dakika. Ya oyun senin ağzını kırayım ya. Oyun senin ağzını kırayım ya. Böyle şey mi olur ya? Ya bir maaş ya, bir maaş ya. Zaten 20 milyon, 19 milyona bütçemiz var. Düzenleme olsa ya. FM'de bunu yapabiliyorsun. Yani şu an maaşımız yok gözüküyor. Yok yok. Sonlandıracağız illa. Normal bütçe var yani. 19 milyona yakın bütçe var. 16.800 buna geçse. 17-18 üzerinden ekle yani. Biz bunun neyini düzenleyeceğiz kardeş ya? Neyini düzenleyelim? Sonlandır ya. Senin gibi oyunun futbolcuyla anlaşıyoruz. Bir maaş yüzüne imzalayamıyoruz ya. Saçmalık, yemin ediyorum saçmalık. Evet, ligdeki bir sonraki maça geldik. Transfer listesine koyduğum oyuncular var. Onlar satılırsa büyük ihtimal maaş bütçesi çıkar diye düşünüyorum. Çünkü bu oyunda FIFA 22 gibi değil yani. FIFA 22'de bildiğim birçok ayar bunda yok gibi, kafamı karıştırıyor cidden. Daha önce bildiğiniz üzere burada puan durumuna geldiğiniz zaman kimler gol atmış, ne kadar gol atmış, gol krallarını görebiliyorduk. Şimdi nasıl görüldüğünü hiçbir fikrim yok yani.
Arasam da tarasam da bulamadım. Belki bakılış yöntemi vardır ama ben bulamadım açıkçası. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Maaş bütçesini sanki ayarlayabiliyorduk eskiden ama şimdi bunu ayarlama yok gibi geldi. Yani varsa da ben göremedim yani. Burada gördüğünüz gibi böyle şeyler var ama yok yani. Para ödülleri diyor. Bunlar ne ki acaba? Gaziantep deplasmanına gidiyoruz. Özelleştir diyelim. Formalar hep aynı gibi gitmeyelim bence. Formaları bir değiştirelim. Siyah formalarla çıkalım. Onlar da beyazlarla çıksın ki biraz o sahada rahat bir şekilde oynayabilelim. En son Van Arnold'a teklif gelmişti. Kabul ederse Van Arnold gidiyor. Onun zaten 53 bin alıyormuş maaşı. O giderse zaten rahatlıkla Merih Demiral'ı getirebileceğiz zaten.
Well, the weather forecasters promised us an agreeable day for football, and that's really what we've got.
Bir önceki bölümde transfer yaptım ama birçok kişi Ozan Kabak'ı getir falan diyen olmuş.
My name is Derek Ray, and sitting alongside me, ready to provide all the analysis
Yani zaten Eskaslan yuvaya geri döndü deyince Ozan Kabak döndü yani. Bakalım atak şansı. Şimdi sol kanata doğru verelim.
and support available.
Kerem Aktürkoğlu. Şimdi içeri ortanı yap. Kerem. Kerem ortasını yaptı. Icardi direkti ya.
Well, the post getting in the...
Şimdi tekrar atak şansı. Bakalım bunu değerlendirebilecek miyiz?
Leo Dubois.
Dubois. Şimdi koşan adamı gördüm. Çok güzel.
Terrific pass.
Hadi koş. Mertens. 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 Kaleci.
And that...
Orta geliyor.
Can someone get on the end of this?
Şimdi kafa vuruşu gelmiyor tabii ki de.
Well, it still could be dangerous.
Dönen pozisyon. Şimdi. Şimdi vur bakalım.
A long way out.
Gol be! İşte bu. İşte bu. Dakika 30, 1-0 öne geçiyoruz.
Caught it absolutely perfectly.
Gol sevincini de görmüş olduk. Nelson'un. Aslında Nelson gol sevinci değildi. B tuşuna şuta bastım yine.
Well, just so well.
Kendi gol sevinçlerine basayım da rakip oyuncuların kendi gol sevinçlerine görüyorum.
That's a great bit of skill. No wonder he's pleased with himself.
Nelson'a bak be. Ne güzel gol attı be. Falsoyu da koyduk. Nelson 31. dakika. Galatasaray 1-0 öne geçiriyor.
1-0 then.
Güzel topu söktük aldık. Şimdi atak şansı Icardi. Icardi gidiyor.
Mauro Icardi here.
Icardi. Icardi vurdu.
Well, not the easiest. Yes, a really effective performance all in all.
Mertens. Mertens vurdu. Defansa çarpan top kornere gidiyor ve oyuncu değişikliklerimiz de gerçekleşecek şimdi.
Superb block. And time for the
Rakiptik bir dakika, bizimkiler niye göstermiyorsun? Seferovic Rashica oyuna girdi. Icardi Dubois oyundan çıkıyor.
Well, they couldn't take advantage of the opportunity.
Az bastım. İndir kafayla. Şimdi orta.
Oliveira, and it is Sofro.
İçeride Seferovic vurdu kafayı.
Well, you can't really have them any better across.
Kaleci çıkardı.
Oh,
Ya! Böyle bir şey olamaz ya. Burada adamlar geldi, bir türlü kesemedik ve içeriye zaten güzel pas verirse gol yiyeceğimiz belli bir şeydi ya.
movement is which then makes the finish look easy. That's a decent goal, that's for sure.
Oyuncu değişikliği hakkın kalmadı mı? Kardeş mevkide mevkiye değiştireceğim. Gözünü sevdiğim oyunu senin bug'ına öpeyim mi ya?
Nothing comes.
Senin bug'ını ağzını kırayım ya. Ya böyle bir saçmalık olamaz, gözünü seveyim. Oyundan çıkarmayacağım adamı, yerini değiştireceğim, yerini. Cidden var ya bugün bir şeylik var ya.
Nearly found its target.
Cidden bugün bir şeylik var ya. Oyuncu transfer edeceğiz. Maaş bütçesini ayarlama yok orada. Maaşı eksik diye bir şey mi olur ya?
Merkel. Can he put it away?
Oyuncuyla anlaşmışsın yani.
Well, unfortunately.
Mevkilerini değiştireceğim, değişiklik hakkım yok diyor ya.
He got it all wrong, trying to pass it into the corner, opened up his body, but didn't make the right sort of contact.
Lan mevkiyi değiştireceğim, mevkisini. Saha içinde değişiklik yapacağız. Bu arada maçta son dakikalar. Şimdi Rashica iyi koşar.
Rashica. Well, they still have designs on the win.
Rashica. Şimdi Aa! Muslera'nın 2 tane kurtarışı var 15 ve 18'de. Gördüğünüz gibi rakip takımda kurtarışları var. 2 tane, 3 tane kurtarışı var. Şimdi ilerle diyelim. 7 şut çekmişiz. Maçı kazanabilirdik. Yani 1.4 rakip mi? Rakibin gol beklentisi daha yüksek. Evet, transfer sezonu artık kapanıyor. Nelson güzel gol attı. Hemen teklifler gelir. Kardeş Nelson'u satar. Zaten Merih'i alamıyorum. Merih'i artık alamıyoruz çünkü çarpıda kaldı. Transfer yapamayacağız. Altyapıda Sadık Tosun var. 74 gen sol kanat. Hızı nasıl acaba? Hızı 71'lik. Geldik Ankara Gücü maçına. Bakalım Ankara Gücü karşısında ne olacak? Takımımız dinlenmiş ve dinamik bir şekilde. Ankara Gücü komple sarı formalar ile çıksın sahaya. Ve maçı başlatalım.
Getting the ball forward. Chance here.
İşte bu be.
Look at the celebrations.
Icardi gol sevincini yapıyor. Var ya, orada ortaya basıyordum. Sonra fark ettim, hemen değiştirdim. Orada bir değişik bir şut yaptı yani. Yani fake şut mu deniyor artık, ne deniyorsa, ya da ortaya vazgeçti.
Well, here it is again, and I have to say, the defending is so poor.
Burada pası verdi.
They make so many bad decisions there. No wonder the keeper's...
Orada bir hareket yaptı ama. Şimdi tekrar.
Oh, in with a chance.
Nasıl?
For him, but unable to find
Set şut çektim bu arada.
Icardi.
O nasıl bir hareketti? <laughs> Bir şeyler deniyorum ama çok değişik oluyor.
No mistake by the keeper. Mertens.
Bir gol be, işte bu. Başarı, sert şut kilidi açıldı hemen altta. Bak burada Mertens. Gol beklentisi falan onları yazıyor ama maksimum şut hızı 107 kilometre. Elinin dibinden gitmiş. Taraftar coşuyor resmen. Oha, kaleciler bile gelmişler. Sanki maç 1-1 ya, 1-1 yani, ya da kale boş.
He was never going to get away with that one. It's really good refereeing.
Not messing around with that clearance.
Yani kale boş da o top nasıl gidiyor ben de anlamadım. Gitmedi daha doğrusu. 2-0 kazanıyoruz. Şöyle bir bakalım. 5 şut 6 şut beklenti bizden yana tabii ki de. Röportajı geç. Oh be, sonunda Patrick Van Arnold'u satabildik. F'den bakalım C'ye. Yani daha yükseğe de satabilirmişiz yani. De Arnold gitmiyordu ki. Ben direkt 15 teklif ediyorum. Oha yani, yuh yani ya. Teklifi yap. Ya git ya. Ağzını kırayım. Ne güzel fiyat alıyorduk ya biz bu oyuncuyu ya. Evet, Kasımpaşa maçına doğru gidelim. Bakalım neler olacak Kasımpaşa'da. 6 Süper Lig maçta 5 gol yedi. 6 Süper Lig maçında 5 gol yemiş Kasımpaşa. 7 Süper Lig maçta 15 gol attı. Hadi bakalım. Uzun bir top.
And the alarm bells are ringing.
Yapma be.
And read the danger magnificently.
Şet şut var ya, oyalandı ya.
Well, if he gets
Can he finish?
Hadi be.
Oh, and on the ball, Sergio Oliveira.
Kimlik. Hadi ara pası.
Well, they might be onto something.
Şut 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 şut.
Couldn't grab hold of it. No stopping him. It's looking promising.
Kaleci hadi be.
And it's in!
Kasımpaşa attı.
they win the ball back, but I think the keeper's made a mistake here.
Burada yedik golü.
Good work to win it back high up the pitch.
Hadi be.
Against the post.
<laughs> Direkte takıldı. Maç 1-0 kaybediyoruz ya.
And that is going to be that.
Olacak iş değil ya. 6'ya 7 ya. Gol beklentisi rakip adına daha yüksekmiş. Devam. Demirspor karşısına bakalım ne olacak. Süre az geliyor gibi geliyor ama bizim bulduğumuz fırsatlara göre az değil aslında süre. 7-8 tane şut çekiyoruz yani ortalama olarak. Yani net bir pozisyona giremiyorum. Bir direğe takıldığım netti geçen maçta.
Welcome everyone on a perfect night for football with the flood.
Yani birkaç tane net vardı ama.
And echoed by the coaches here today.
And he's through here. And a goal!
Yok hacı ya, dakika 7 1-0 ya.
Not bad for starters.
Olmuyor.
Oliveira. Happy to take on the shot.
Hadi be, defansa çarptı.
Body in the way.
Hadi bakalım.
Over it comes.
Orta geldi. Vur kafayı, işte bu be.
The leveler!
1-1.
Thrilling stuff here.
Ozan Kabak atıyor. İşte bu.
Into the area, which makes it a fairly simple finish in the end.
Burada orta geldi.
It's a really good goal.
Ozan Kabak vurdu ve topu ağlarla buluşturdu.
Delightful pass. Oh,
Ya!
And then the finish is fairly simple in the end.
<laughs> Burada adamlar yok ya acı.
That's a good goal.
nothing comes of it.
Mertens. Mertens şimdi çok güzel. Kerem Aktürkoğlu gidiyor. Bir kişi yardıma gelirse çok güzel olacak.
Well, they know they need to stop him. But it fizzles out thanks to that piece of defending.
Yapma ya. Onu dönük vermen lazım senin. Dönük vermen lazım.
The referee has added on 2 minutes of stoppage time. Intelligent threaded pass here. Well, terrific defending to stop them progressing. And that is the end of the...
Evet, maç bitiyor. Bir Muslera'nın kurtarışı var. Net fırsat yok ya. Gol beklentisi Adana Demir'den. 3-2 Fenerbahçe kazanıyor. Böyle puan kaybetmeye devam edersek şampiyonluk şansı zora girer yani. Puan durumuna bir gelelim. Yani 5. sıradayız. Yani Fenerbahçe 6 puan gerisindeyiz. Dünya klasına çekeceğim olmadı ya. Bir sonraki bölüm kararlaştırırız. Evet, bugünlük benden bu kadar. Neyse, yavaştan bir videomuzun sonuna gelen bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.